Evet yengeç burçları, sizinle devam ediyoruz. Bakalım Şubat ayki okumanızda neler var. İlk defa kanala denk gelenler lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Ve videoyu beğenmeyi, kanalı önermeyi de. Bu arada değnek ası attığı güzel iletişim trafiğinin olacağı bir ay olacak sizin için. Beklenen kişiden dönüşün olacağı anlamına gelir. Tekrar çıkarsa da yorumlamaya tabii ki daha detaylı devam edeceğim. Şimdilik kalktığı için kısa bir şekilde söyledim. Ancak beklediğiniz kişiden o mesajın, haberin geleceği anlamını taşıyor değnek ası kartı. Hatta Koç, Aslan, Yay burçlu olabilir çoğu kişi için ki değnek kraliçesi de yine şöyle göstereyim, kendisine atan diğer bir kart yine iletişim ve ateş elementli bir kart kendisini attı. Demek ki yengeç burçları Şubat ayı boyunca ateş elementli kişilerden bir haberin gelmesini bekleyecek. Şimdi detaylara bakalım. Joker, değnek onlusu ve kılıç üçlüsü. Evet, şimdi neden bu haberin gelmesini istediğiniz netleşti sevgili yengeç burçları. Şöyle netlesin, siz de tam olarak görün. Yeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuz Şubat ayında. Güzel yeni başlangıç yapmak için güzel bir dönem Şubat ayı. Değnek onlusu aklınızdaki kişinin önünü göremediği bir durum söz konusu. Özellikle de üçüncü bir olayla ilgili bu durum söz konusu arkadaşlar. Ne demek bu? Şu demek. E, belli ki üçüncü bir olay için sizi bırakmış, sizinle iletişimi kesmiş e, kişi de olabilir. Aldatma, aldatılma durumları da olabilir, iş de olabilir, aile de olabilir bu konu her neyse. Ama bunun yakın zamanda çözüleceğini söylüyor kartlar. Bu konuda birazcık daha rahat olabilirsiniz. Bu kişi evet gelecek, özür dileyecek ama aması var. Çünkü tekrar geldiğinde aynı olayları yaşama ihtimaliniz olabilir. Bu yüzden buna karşı dikkatli olmanız lazım. Siz adım atmayı düşünüyorsanız elbette ki adım atan taraf siz olmayın. Tılsım beşlisi, tılsım ikilisi. Çünkü kararsızlık yaşıyorsunuz. Yıldız kartı, acaba adımı ben atsam mı, atmasam mı diye bir kararsızlığınız var. Ee, ama şöyle giden taraf siz misiniz? Ancak tabii ki üçüncü olaylardan dolayı zaten o sizi tam anlamıyla seçmediği için siz gitmeyi tercih etmişsiniz. O yüzden sizin tekrar adım atmanız doğru değil yengeç burçları. Yani o kişi tarafından siz onu bıraktıysanız gelip o kişinin tekrar sizinle iletişime geçmesi gerekiyor. Ben bıraktım, o yüzden benim mi adım atmam lazım gibi bir düşünceye kapılmamalısınız ve çok parlayacağınız, çok yükseleceğiniz, hem işte hem özel hayatınızda, duygu anlamında da kendinizi çok çok göstereceğiniz bir ay olacak Şubat ayı sizin için. Evet, değnek kralı geldi.
Kupa beşlisi ve değnek beşlisi. Beşli bir vadede, özellikle de beşli bir vakitte beş Şubat, on beş Şubat ya da yirmi beş Şubat günlerinde bir kavga, bir tartışma olabilir. O yüzden beş, on beş, yirmi beş Şubat günlerine dikkatli olun, dikkatli davranın. Çok sinirlenmeyin çünkü burada hüsrana uğrayan kişi siz olabilirsiniz. Kupa beşlisi geldiği için sizin burcunuz geldi. Üzülen taraf, canı sıkılan taraf siz olabilirsiniz. Çünkü karşıdaki kişi çok güçlü biri. Yaşı da sizden büyük ve yöneticiniz olabilir, patronunuz olabilir ya da iş arkadaşınızdır. Ancak tecrübe ve ünvan olarak e, ve oradaki bulunma rolü olarak sizden çok daha kıdemli olabilir. O yüzden onun savunulacağı bir olay var. Yani her ne kadar siz haklı olsanız da sesinizi yükseltmeyin ki çok daha fazla e, bu kişi karşısında bunun manipülasyonuna maruz kalmayın. Haksız duruma düşmeyin. Çünkü haklıyken haksız duruma düşme durumu söz konusu ve eğer devam ederseniz, sinirlerinize hakim olamazsanız yengeç burçları bir ayrılık söz konusu. O çalıştığınız yerde bir tartışma, kavgaya karışırsanız. Çünkü tartışacağınız kişi, karşınızdaki kişi sizi çok ciddiye alacak ve sizden çok çok nefret edecek ve sizin üzerinize oynamaya devam edecek. Ya onun demesiyle bir şeyler olacak ya da siz artık zaten bir mobbinge maruz kalacaksınız ve kendiniz çıkacaksınız. Sinirleneceğiniz bir durum olabilir. Keşke e, bu sözü dinleseymişim mesela. Bu videoyu izledikten sonra da eğer bir tartışma, kavga, kavga olayı olursa keşke sakin olsaymışım diyeceksiniz. Çünkü bir bir yaşanacak olaylar. Evet, sizi gözetleyen, gözlemleyen biri var. İletişime geçmek isteyen biri var. Yengeç burçları ve yine değnek prensi, değnek ikilisi zaten geldi. Kupa kralı. Aklınızdaki kişi akrep, yengeç, balık da olabilir bazılarınız için. O kişiden de size duygusal bir adımın geleceğini söylemem mümkün. Kılıç kralı, değnek sekizlisi ve değnek, kılıç altılısı geldi. Bir yön değişikliği arıyorsunuz. Belki çoğunuz bir sektör değişikliği yapacak. Sektör değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Ama yengeç burçları sizin için Şubat ayı yine geldi. Çok tartışma, kavga ve münakaşanın olduğu bir ay. Bunlara gerek yok. Bunlardan uzak kalmanızı tavsiye ediyorum. Kartlar da bunu söylüyor. Çünkü bu tartışma ve ufak gibi görünen tartışmalar daha doğrusu çok daha ciddi tartışmalara, ciddi olaylara yol açabilir. Tartışma kısa bile sürse ondan sonraki olayın etkisi çok uzun olacak ve sizin baskıya maruz kalmanıza neden olacak ve sizin iş değiştirmenize, bulunduğunuz yeri terk etmeye kadar gidecek bir durum var. Evet, yeni bir iş teklifi bekliyorsanız gelecek. Şubat ayında güçleneceğiniz, bazı yengeç burçlarının dengeye geleceği, sevgi dolu olacağı bir ay olacak. E, ama tabii ki bu kriz yönetiminde başarılı olursa.
Kendi değerinizin farkına varmanız gerekiyor. Kaderde bir yön değişikliği yapmak zorundasınız. Değnek ası geldi atan kartı. E, kaderde bir yön değişikliği yapmanızı söylüyor kartlar. Yani hep aynı sistemle devam edemezsiniz. Çok böyle yerinizde e, sayarsanız eğer bu ay sizin için yıl boyu bunun etkileri çok daha büyük olur. Olumsuz anlamda olur. Kupa altılısı, değnek onlusu ve şeytan. Evet, çevrede bazı sıkıntılı üçüncü, dördüncü yani kötü insan dediğimiz tipler var. Şubat ayında bunları artık fark edeceksiniz. Bazısı da arkadaşınız ve bu kişilerle e, iletişimi keseceksiniz. Onlarla görüşmeme kararı alacaksınız. Hediye alma verme durumlarınız olacak Şubat ayında. Bazılarınız beklediği kişiden adımı Şubat ayında almayabilir. Bu noktada da birazcık kendi içinize çekilmenize fayda var. Sakın adım atmayın. Çünkü adım atarsanız e, kötü olaylar yaşayabilirsiniz. Yani bir iki görüşürsünüz ama devamı gelmez olarak geldi. Kartlar bunu söylüyor. E, birazcık daha kendi içinize dönüp acaba ne istiyorum e, demeniz gereken bir süreç Şubat ayı. Eğer bunu yaparsanız, kendi içinize dönüp kendiniz karar verirseniz, kavgalardan da uzak durursanız zaten yenilikler size gelecek. Yeni yol, yeni bir iş, hatta bazılarınız belki yeni bir eve taşınmak istiyor. Belki kira ile ilgili problemler yaşayabilirsiniz. Şubat ayında kontratı olanlar için söylüyorum, yenilenecekse eğer. Ve sizin de hoşlandığınız biri varsa, özellikle akrep, yengeç, balık, yani sizin burcunuzdan biri varsa bu kişinin sizinle iletişime geçmesi evet çok manidar. Hatta iki Şubat, on iki Şubat, yirmi iki Şubat günlerini baz alabilirsiniz. Çünkü bu tarihler özellikle sizin için çok çok önemli olacak. Bazı yengeç burçlar için söylüyorum. Evet, birçok yengeç burcu için genele vurduğumda tartışma ve kavgalardan uzak durmanızda fayda var, tekrar edecek olursak, ama çoğunuz kendinizi tutamayacaksınız. Bu tartışmaların, kavgaların göbeğinde bulacaksınız kendinizi. Bu tartışmalar kısa da sürse sonrasında o kişilerin sizinle uğraşacağı ve bulunduğunuz yeri terk etme durumlarına kadar gideceği söz konusu.